Benim kafa vuruşum da güzeldi.
Başladım. Hepinize merhaba arkadaşlar tekrardan ve bugün şimdi de Galatasaray Fenerbahçe derbisi yapıyoruz.
Abi gösteri maçına tıkladım.
Lan zaten öyle yapacağız.
Hayır.
Kanka 95 falan değil.
Pesdraft. Ne?
O Mistimen 95 değil. Böyle yapak ya.
Boş ver ya.
Böyle mi yap?
Pesdraft yapalım.
Tamam. Sadece Fenerbahçe Galatasaray yeter mi acaba? Geç hemen.
Gerek yok ya. Ya derbi derken arkadaşlar şey yapacağız.
Bakalım.
Yani sadece formalar Galatasaray olacak.
Bu logo.
Galatasaray Fenerbahçe olacak.
Aynen.
Diğerleri hep en iyi takımlardan. Arkadaşlar Galatasaray benim. Fenerbahçe'de Abdülkadir.
Zaten aynılarını seçeceğiz arkadaşlar.
Aynen aynılarını seçeceğiz bir önceki videoda. İspanya Ligi tekrar Real Madrid seçiyorum. Bu sefer City benim.
İnşallah Ronaldo bana. Oğlum City'yi ben seçtim.
Tamam bir şey olmaz.
Geç kaldım. Aynı lan. Her şey aynı.
Tamam. Aynı arkadaşlar.
1, 2, 3. Bam.
Haydi bakalım.
Bakalım.
Al.
Gözümüzü kapatalım mı?
Tamam hadi. Bakalım.
Kapatıyoruz arkadaşlar. Tamam.
Gelmiş midir?
Yok. 5, 4, 3, 2, 1.
Uy!
Ya Ronaldo.
Yine.
Ronaldo ile Neymar'ı değiştirek.
Arkadaşlar neden hep?
Ben Ronaldo'yu istiyorum ya.
Bana ne? Messi çıksaydı verirdim. Ama Messi çıkmıyor ya.
Bir daha yapak.
Tamam. Arkadaşlar Messi çıkana kadar.
Messi ve Ronaldo.
Ben Messi istiyorum ya.
Bana Messi, sana Ronaldo çıksın.
Tamam.
Takas edelim.
Hiç takas etme, takası neden harcıyoruz ki? Direkt bana Messi sana Ronaldo çıksın.
Evet işte.
O Mbappe çıktı sana.
Ya hayır ya. İkisi de bana çıktı. Şansıma tüküreyim. Ne yapacağız?
Tam Messi bu.
Sen Messi'yi al, ben korumayayım.
Tamam.
Ama Ronaldo'yu alırsan ben... <laughs> Aslında ben Ronaldo'yu...
Tamam arkadaşlar hatta şöyle bir görev yapalım. Arkadaşlar her şeyi gizliden yapmayacağız. Her şeyi takas edeceğiz.
Tamam.
Sonuçta da.
Tamam.
Şimdi ben Messi verir misin?
Veririm.
Tamam.
Messi'yi istemiyorum.
Tamam.
Sen de bana Bale'ı ver o zaman.
Bale. Tamam. Messi sağ çık zaten. Veririm.
Korumalı oyuncu. Ben Ronaldo'yu, sen Suarez'i koruyacağım.
Tamam. Bak Messi'yi koruma ha.
Ha, sen Messi'yi mi seçtin?
Aha. Messi'yi koruma ha.
Belki üst. Yok, Messi değil.
Tamam.
İstenmeyen tüy.
Brahim Diaz benim. Tamamdır.
Aa, Messi yanlış, hiç korumadı.
Nasıl ya?
<laughs>
Allah. Ya neyse Gareth Bale gitti.
Nasıl? Tamam.
Benim şu an santrafora ihtiyacım var.
Suarez mi?
Bana Cavani'yi yok, Benzema bende iyi, tamam. De Bruyne'le Isco'yu değişir misin?
Değişme.
Tamam.
Değişme. O zaman şey yapalım.
Şimdi
Kompany ile Thiago Silva.
Kompany nerede? Önce tamam. R1 üst.
Tamamdır.
Korumalı oyuncu Ronaldo L2 üst.
Aynen.
İstenmeyen oyuncu R2.
İbrahim. Ve ana lan yanlışlıkla ben şey korudum.
Lan! Ya niye korudu?
Yanlışlıkla dur vereyim sana şimdi. Ya bak gel, yanlışlıkla oldu. Dur.
Tamam. Kimi istiyorsun?
Sol açığım yok kanka benim. Sol açık lazım bana.
Sol açık mı? Neymar'ı al.
Alayım mı?
Al.
Tamam. Neymar.
Ama Thiago Silva'yı korumayacaksın.
Lan lan lan. Oh, bir dakika. R1 üçgen kim? Ve az daha şu Aurier alacaktım.
R1 üst.
Thiago Silva'yı mı alacağım? Tamam.
R2 üst.
Lan az daha Kompany veriyordum var ya. Aslında olsa ne olur ki, zaten korumadı. <laughs> Bir dakika. Ben
R1 kare diyeceksin.
Tamam.
İstenmeyen oyuncu.
Bu arada ben istenmeyen oyuncuyu yaptım korumalıya.
Ama ben zaten korumayacaktım ki onu.
Neyse. Gitsin bari. Aynen. Tamam.
Aa, nasıl Neymar aldı ya?
Thiago Silva mı? Bu arada bak sana 85'lik stoper aldım.
Hiç
Sana 88'lik stoper verdim.
Mbappe mi?
Ama sen bana Neymar.
Oğlum Mbappe ne alaka?
Neymar ver. Mbappe sağ açık değil. Pardon, santrafor değil mi? Şimdi evet. Yani o kadar Messi aldım. Messi yok ya. Şunu çıkarsın şu Di Maria'yı ya. Di Maria'yı severim de. Yani o kadar da.
Ay.
Oo, Pastor.
O MSN oldu.
Evet. Ama BBC oldu burada seninki de.
Aa harbiden lan. BBC vs MSN yapıyoruz arkadaşlar.
Aynen. Kevin De Bruyne.
De Bruyne, sen kim oluyorsun da De Bruyne orta sahaya koyuyorsun?
Hemen.
Terbiyesiz oyun.
Kaleye koyacaktım değil mi? Aa, unuttum.
Ofansife koyacaksın lan.
<laughs> Zaten ofansife koydum ya oğlum.
Terbiyesiz oyun.
<laughs> Aa.
Hayır oğlum, oyuna diyorum. Oyun De Bruyne'ü orta sahada başlattı.
Yo, De Bruyne o kaleci oldu. <laughs>
<laughs> Aynen arkadaşlar, De Bruyne çok iyi bir kaleci. Hatta bir ara kaleye geçip yüzüne burnuna top yemişti arkadaşlar.
Verratti. Verratti. Ben Verratti'yi stoper zannediyorum.
Harbiden lan, oha, Verratti şey miymiş? Aa, kaptan Ronaldo tabii ki.
Aa, kaptan benim de Messi.
Kaptana Kevin Trapp diyor, terbiyesiz.
Hayırdır? Hayırdır, Messi benimki de. Messi.
Uzun frikikçi.
Arkadaşlar Messi'ci.
O uzun frikikte Toni Kroos 97 lan.
Evet.
Kısa frikikçi de Yaya Toure kullansın. İkinci de
Ya şu Pastor kim ya? Rabiot daha iyi değil mi? Rabiot mu?
penaltı kullanan Penaltı tabii ki Ronaldo'nun oğlum.
Ama bir dakika, Casemiro varmış. Şimdi Casemiro'yu acaba defansife koysam mı? Yok ya, Rabiot iyi. Ay, benim senin de yok aşağı bakan, benim de yok aşağı bakan. Güzel oldu, tamamdır.
Tamam.
Hadi. Çok güzel olacak. Çok güzel bir maç olacak arkadaşlar.
Bu maçı yapacağız ve daha video çekmeyeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Çünkü
Evet. Arkadaşlar dışarıda bir işimiz var. Onu halledip geleceğiz.
evet. İşimiz de top oynamak.
Arkadaşlar geçen videoda 5-3 yenmiştim Abdülkadir'i. Çok güzel bir maçtı.
Şimdiki videoda göreceğiz.
Evet. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bu arada önceki videoda da söylemiştim ama bu videoda da söyleyeyim.
El Clasico.
Tunç beni yendiği için o videoda bir tane videoda yüzümü göstereceğim. Ve sanırım yüzüm açık devam edeceğim yani.
Evet arkadaşlar. Aynen. Arkadaşlar çok güzel bir El Clasico.
Çünkü kapalı, bu sefer kapalı olması yani şey oluyor ya.
O Kolarov.
Saçma geliyor. Herkes yüzünü gösteriyor.
Kolarov bak.
Aha da. Hiç beklemediği bir adama atacağım.
Yok hocam öyle.
Ya.
Aslında bekliyordum. <laughs> Ne?
Ne?
Hocam.
Aha, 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 aha.
Hocam üçgen üçgen. Hocam X'e bastım. Hayır hayır hayır.
Kısa frikikçi Yaya Toure mi?
Ronaldo ile vuracağım deme kısa frikik.
Ne?
Yani. Ronaldo ile vuracağım. Yani.
Aa, böyle vuramam ki. Ronaldo deneyeceğim.
Ronaldo.
Bu sefer Ronaldo.
Yok artık kısa kısa mesafe oldu. Bu. Ronaldo kötü kısada.
Aa, çok vurdum. Yok yok.
İşte bu.
Çok vurdum.
Arkadaşlar ben olsaydım atardım.
Oğlum çok bastım çok.
Evet zaten Ronaldo zaten. Ronaldo'yu azıcık bassan zaten üste gider top.
Uzun frikik. Ronaldo roketçi ya.
İşte o yüzden.
Ronaldo uzak frikikte çok iyi.
İşte o yüzden diyorum. Şimdi Messi'yi es geçmeyelim yani.
Yani Messi de çok iyi. Ama Messi bu aralar çok kötü ya. Ballon d'Or'u alırsa yani çok haksızlık olur bence.
Arkadaşlar zaten.
Benzema'ya çok haksızlık olur. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Hocam penaltı. Penaltı yaptım hocam.
Avantaj.
Hayır hocam penaltı ya. Ya.
Yaya Toure ile o çalımı görenler var mı, o çalımı görenler?
Arkadaşlar derbiyi bu kazanacak gibi. Abdülkadir kazanacak gibi.
Ya oğlum daha 10. dakika, hemen karar verme ya. Gerçek futbol olsa daha 1. dakika bile değil arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bir dakika olur yani.
Hop bala.
Hoppala cuppala hadi bakayım.
Hop bala Suarez. Kim o kaleci?
Kim? Kevin Trapp.
He, Trapp nasıl?
O bile tutuyor lan, o bile tutuyor.
Suarez. Kafa vuruşları aslında iyi.
Benim stadımda oynuyoruz.
Evet.
Ronaldo Fenerbahçe. Aa, benim dediğim tuttu ha.
Bu.
Şey hani Emre Belözoğlu falan diyor.
Ha evet.
Ronaldo Fenerbahçe'ye gelebilir mi? Geldi işte dostlar.
Arkadaşlar.
Tak. Ah be.
Messi var. Messi, Messi. Messi de Galatasaray'a geliyor.
Messi. Ankara Messi, Kara Messi, Kara Messi, gol gol gol.
Arkadaşlar küçük eniştem. Severim kendisini. Çok yakın arkadaşımdır kendisi zaten.
Yoo.
Hepiniz.
Küçük enişte. Gel lan buraya.
Sagna güzel futbolcu bu arada.
Selamünaleyküm birader.
Ben Sagna'yı severim bu arada. Sagna iyi futbolcu.
Güzel yani.
İyi sağ bek Sagna. Ya <laughs> arkadaş boşa kayıyor ya. Ben seni şu boşa kaymaların yüzünden geçen demin yendim ha, biliyor musun?
Oha. Gel lan.
Hadi oğlum. Haydi oğlum. Yok öyle.
Ya, yok öyle beleş gol.
Suarez, Suarez. Beleş mi?
Şaka şaka.
Top çaldım oğlum. Beleş diyor.
Yok öyle top çalmalı gol. 8-15 domates en iyisidir. Değil mi?
Oo.
Oh.
Aynen.
Gareth Bale sarsıldı. Beyin... Ne? Oğlum hakeme mi çalım atıyorsun? Sergi Roberto.
Sen yaptın. Hiç oyuncularına bağırma. Oyuncu sana küser ha. Bir kere
Oğlum ben yapmadım ki, ben düz götürüyorum.
ben PES'te oyuncuma kızmıştım. Oyuncum aşağı bakıyordu lan. <laughs> Harbiden bak.
Ne?
Artık duydu mu ne yaptı? Hadi lan.
Aa!
<laughs> Hayır ya.
Pas verecektim, az daha golü yiyorduk he.
Aynen. Hadi. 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 Hadi.
Hayır.
Suarez. Ya nasıl Suarez'sin sen ya?
Yes.
Ama sol ayakla mı vurdu, ne yaptı?
Ama yok oğlum, vururken düşüyordu o yüzden.
Ya ben olsam atardım.
Ben atardım.
Ben de atardım. Suarez'den daha iyi.
Sonunda Bale.
Hocam. Hocam Bale falan işlemez bize.
Hayır.
Bale falan işlemez.
Hop. Aa.
Hocam faul yok. Bak. Gördüğünüz gibi yani. Taçtı. <laughs> Topa müdahale. Ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun? Sen hayırdır. Sen hayırdır. Verratti var.
Ben Verratti ile aynı boydayım bu arada. 1.65.
Verratti var karşında.
Kanka ben Verratti ile aynı boydayım ha.
Oo.
1.65.
Hadi oğlum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Messi hadi. Hadi Suarez. Hadi artık hadi. Sagna helalsin. Kaç. Kaç Suarez vur artık. Gol. Gol.
Sonunda.
Oh sonunda. İşte bu.
Gol, gol, gol.
Hasan abi. Hasan abi senin için.
Senin için, dünya için, Galatasaray için gol.
Hasan abi.
Lan git.
Hasan abi.
Ay, oradaki pazarı gördün mü?
He, oy.
<laughs>
Faul. Ne?
Penaltı mı?
Hayır oğlum.
Ya çizgide yaptı.
Penaltı değil. Lan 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 oğlum ne yaptın?
Şuradan. Ah be.
Oh. Ya sen bak bana verseydin atardım da neyse.
Birebir de.
Vermedik. <laughs> Ben Kerem'e kendi kaleme gol attım biliyor musun?
Niye atayım?
Kerem faul, ben faul yaptım Kerem'e.
Ronaldo vurdu. Vur.
Hayır. Oh helalsiniz size.
Yaya Toure ne yaptın be?
Helalsiniz size.
Helal. <laughs>
Helalsin. Helalsiniz size ne ya? Helalsiniz acı. Hadi Messi. Hadi Messi. Hadi o.
Oha.
Oo.
Hiçbir şey yok.
Hocam.
Şşş. Arkadaşlar özür dileriz.
Ha, hocam.
Ha!
Hiçbir şey.
Kaleci.
Arkadaşlar ya.
Bir pas geliyor.
Öyle şey olmaz ya vallahi ya.
Bir pas daha geldi. Ronaldo koştu.
He he.
Aynen he. Ronaldo.
He he.
Evet şimdi he diyebilirsin. Benzema büyük bir hata geldi.
He he.
Ah be.
He he.
Oğlum bu ne ya? <laughs> He he.
He he.
Ya. <laughs> Yüzünde maske var.
Aynen öyle. Aynen öyle. Al. He he.
<laughs>
He kayarsın sen bana. Hadi lan Neymar. O şut. Hadi Messi.
Ah, ah.
Lan hayır.
Yeah.
Hayır ne yapıyorsunuz oğlum kontrol.
Yes. Oh.
Oo. Kontra yiyecektik az daha.
Ne yapıyorsun sen?
Kontra yiyecektik az daha.
Ronaldo times. Bak şimdi. Gole bak. İzleyin golü beyler.
Bir gol olursa var ya.
Uf gol be. Golü gördünüz mü gençler?
Ya şuna bakın ya. Tam kontra atağa geçeceğim.
Kesinlikle 2-1 şu anda.
Bir de gol olsaydı var ya kesin kalecinin hatası bu arada. Hadi bakalım. Aynen öyle.
Keşke o gol olsaydı lan.
Oy, Suarez.
Selamünaleyküm. Hop.
Aha. Evet oldu oldu. Evet evet. Evet kesin sen beni engelle.
Ay.
<laughs> Ya şu neden boşa kayıyorsun? Hadi Suarez.
Gol. Ah!
Hadi Suarez.
Ah! <laughs> Batshuayi.
Hayır Suarez.
Batshuayi res oldu. Ronaldo.
Hayır Suarez.
Ronaldo. Lan Sagna'ya bak be.
Oğlum Sagna iyi. Sağ bek. Sen bilmiyorsun galiba.
Ben kötü demedim ki kanka. Ya içeriği niye boş bırakıyorsunuz oğlum siz?
Hocam ne kaleciymiş arkadaş. Bundan sonra
Kevin Trapp'ı kalene alıyorsun Tunç.
aynen. Messi, Messi, Messi. Bu adam neyin nesi? Gol atamasam da çalımlarım iyiydi. Hadi böyle ah be deneyecektim var ya. Lan nereye?
Teşekkürler.
Lan nereye?
Ya.
Bir dakika. Aynen öyle. Hocam. Hocam faul var biliyorsunuz yani. Siz beni
<laughs> Messi kim, kafa topu kim?
Ne? Oğlum bu arada Messi kafa toplarında iyi.
Biraz iyi.
Biraz mı?
Oğlum Messi küçük.
Oğlum Messi küçük olmasına bakma.
Evet ama iyi kafa vurabiliyor. Boşken. Önü boşken iyi vuruyor.
Yani. Hadi.
Lan.
Oo, hocam.
Hiçbir şey yok.
Ya Mr. Smith.
Ya.
Helal. Arkadaşlar bu berabere gitmiş. Oo hocam bir dakika. Hayır.
Ya Allah Allah. Niye hep tutulan adama gidiyor bu toplar?
Ya
<laughs>
hayır helalsin be Sagna.
Ya Allah Allah.
Ya.
<laughs> Ya. Sagna kaç metre oğlum ya?
O hareketleri nasıl yapıyorsun?
Kendi kendine yapıyor. Ben yapmıyorum ki.
Benimkiler neden yapmıyor böyle şeyler?
Bilmiyorum.
Lan ya hayır hayır.
Aa! Ya nasıl sekti o top?
Ronaldo orada kaçmasaydı fauldü. <laughs>
Nasıl ya?
Arkadaşlar.
Berabere bitecek gibi gözüküyor ama şu an hiçbir şey belli değil.
Hayır ya yapmayın şunu. Ya yapmayın şunu.
Benzema.
<laughs> Kasiya.
Ah ters ayak, ters ayak.
Kasilla. Kasiya ne ya?
Casillas diyecekti.
Neymar.
Hop. Sağ ol.
Hadi oğlum. Hocam.
Ronaldo!
İşte bu Casillas.
Ya fol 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 fol.
Kendi kaleme atabilir miyim? <laughs> Arkadaşlar kendi kaleme... Hayır. Hayır ya. Kırmızı kart. Kompany ile mi vuracak? Pardon. Kompany yok. Tuare mi? Yaya Traore.
Yaya Toure. Kanka en iyi o vuruyor bu arada.
Öyle mi?
Hı.
Falsosu var mı bak? Falsosuna göre vuracağım ha.
Bilmiyorum ki.
Tamam mı bak?
Aa! Ver.
İşte falsosu biraz az varmış, o yüzden olmadı. Gördün mü?
Hı hı.
Bak, falsosu çok olursa o kadar iyi. Mesela Hakan Çalhanoğlu çok iyi falso veriyor.
Sen nasıl yaklaştırıyorsun onu?
Profesyonellik işi. Söyle bak.
Arkadaş ya.
Arkadaşlar şu Suarez ne olur artık ya, değiştiriyorum ben.
Neyi?
Suarez'i.
Cavani'yi aldım.
Gel Cavani'ye. Bu ne arkadaş ya?
L, E, N oldu bu sefer L.
M, N.
Cebimde
Aynen öyle.
Çıktı.
Ah be. Azıcık daha. Aynen öyle.
Oo.
Tebrik ederim. Tebrik ederim şu an seni. Ya Ronaldo boş işlerle uğraşıyorsun.
Oğlum kendi kendine çalım atıyor. Ben yaptırmıyorum ki.
Ronaldo'yu diyorum zaten ben. Ronaldo boş işlerle uğraşıyorsun derim.
Oy.
Bak bu iyiydi.
<laughs> Aa!
İşte bu, işte bu.
Ya ne yaptın ya?
İşte bu.
Tam çıldırmalık ya. Vallahi. Ronaldo burada. Aa, şunu atacak.
Ya. Ya. Ya zaten kaçmış ya. Ya arkadaş.
<laughs> Ya. Yuh ya.
Oo. Bir kırmızı kart görmem inşallah. İnşallah sakat. Kırmızı kart görürsem inşallah Ronaldo sakatlanmıştır. Bu arada ama ben vurayım mı?
Ben vurmak istiyorum.
Vur.
Ah be.
İşte bu.
O da direğe çarpıyordu.
Ha. İşte bu işin piri olman lazım frikiklerin. Yoksa atamazsın öyle.
Oğlum ben babamla çok atıyorum ki. 13'te çok atıyorum ben.
13 13 13'te kolay. Aslında PES'te bunda da kolay da.
Hadi ya.
Oh. Hocam, Kevin De Bruyne'ime kaymaya çalışıyorlar. Kay kay istersen. Kayabilirsin yani, sıkıntı yok bende.
Hayır. Hayır.
Aynen öyle.
İşte bu.
Hayır ya. Hayır. Allah'ım ya Rabbim. Neler oluyor hayatta?
Oy ne oldu orada?
Neymar.
Aa.
Ne?
Oğlum.
Ne oluyor? Hocam, hocam, hocam. Of. Ya.
Şuradan. Şöyle bir daha verelim.
Gol. Hayır.
Hadi. Hadi.
İşte bu.
Ya. Ya.
Helalsin.
Ya 90 artı 2 ya. Ya benden çıktı.
İşte bu. Taş benim. Oğlum azıcık yanıma gelseniz olur mu? Neyse. Geri pas var mı?
Var. Hadi. Bale. Ya pu. Yine berabere bitti.
Arkadaşlar. Bu maçımızda berabere bitti Galatasaray Fenerbahçe derbisi.
Uzatmalar.
Evet, uzatmalar var. Doğru. Ben unutmuşum uzatmaları. Penaltılara kalır mı sence yoksa kim gol atar? Gol atar.
Bilmiyorum ki.
Penaltılara kalma ihtimali var.
Yapma. Yes.
İşte. Kalma ihtimali var penaltılara. Bakalım o. Bu arada Ronaldo sakatlandı mı?
Hayır.
Aga ya, öf ya. Ben kırmızı kartlıyım ama. Azıcık acı bana ya.
Sen bana 5-3'te acıdın mı?
E tamam, sen demedin ki acı diye.
Çünkü kırmızı kartım yoktu kanka.
İşte. Bak ben kırmızı kartım var. Şu an savaşıyorum. Aha. Vur oğlum.
Ya.
KDV. Hadi. Hadi Cavani. Oo hocam.
Hiçbir şey yok. Hadi.
Hocam. Hocam Allah.
Ya Kolarov ne yapıyorsun sen?
Pes bak.
Hadi.
Ya.
Pas.
Bu yılki Trabzonspor'un hakemleri gibi ya.
Aç ortaya.
Ya bu nasıl Mr. Smith ya? Mr. Smith ya. Ben oradan gol atardım bu arada.
Isco.
Oy. Oho Verratti. Oo. Oo. Hadi oğlum koş oğlum. Koş oğlum. Ya Cavani.
Lan!
Lan falan yok öyle.
Hayır. Senin o iş. Ver pasını bakayım Isco'ya şimdi.
Benimkiler çok yoruldu. Sen neden hiç değiştirmedin kimseyi?
Yorulmadılar ki daha.
Ha, yorulmadılar. Nasıl yorulmadılar oğlum?
Hem de benimkilerin reytingleri düşük kanka. Şeylerin, yedeklerin reytingleri bayağı düşük.
Ha.
O yüzden. Ver.
Ben sana yedek bırakmadım o zaman.
Arkadaşlar. Pazarlıklı Pesdraft'ta böyle oluyor galiba.
Penaltıları. Ya.
Penaltı mı? Ya onu yok. Uzatmaların ikinci yarısı mı? Evet.
İkinci uzatma arkadaşlar.
Arkadaşlar penaltıya gitme şeyi var, yolu var.
Penaltı yok galiba kanka.
Yok mu?
Bilmiyorum ki.
İnşallah vardır.
Galiba yok ama.
Oy, oy. Ama geçişlerim çok iyiydi.
Lan! Hayır.
What?
Yes! Çok iyi.
Messi. Ağla.
Messi Messi kara Messi.
Şu ağlamak istiyorum. Ağlamak istiyorum. Ağlamak istiyorum.
Abi yapma ya.
Ağlamak istiyorum. Ben bunu der giderim. Ağlamak istiyorum hala. Ağlayasım hala geçmedi. Hala ağlamak <laughs> istiyorum. O kadar. Hadi lan Messi. Koş oğlum. Koş oğlum. Koş oğlum.
Ya.
İşte bu. İşte bu. Allah'ım gol.
Tunca yine koltuğa fırlattı.
Evet Hasan abi ama sen gol olduktan
Oğlum Ronaldo nerede?
Hasan abi gol olan pozisyon milattan önceydi. Sen şimdi gol diyorsun. Ah.
Oğlum.
Helalsiniz. Bu şey değil mi? Şu an aslında penaltıya gitmiyor diye üzülüyorum ha ben. Gol attım diye üzüldüm ha. Ama garantiye aldım.
Oğlum Ronaldo mu yok? Bir dakika.
Sakatlandı mı? Ama ben sana dedim bak diye.
Cidden mi?
İşte bu! İşte bu!
Abi.
Bak ben sana dedim ama sakatlandı mı diye sen hayır dedin.
Ya bilmiyordum ki oğlum.
Baksana 10 kişi oynuyorsun benim gibi. İyi ki sakatlamışım orada. İşte bu.
Of.
Ama Mbappe girdi yerine. Ama o zamanlar Mbappe o kadar da iyi değil ki.
Hiç iyi değil oğlum ya.
Ama o kadar da değil. Hiç iyi değil deme. Yok artık yani. Hadi lan.
Ya.
Bitir hocam bitir. Hayır hayır hayır.
Ya.
Helalsin. Helalsin oğlum.
Ya.
Helalsin Casillas.
Abi sen kuşu gördün mü?
Evet. Helalsin oğlum helalsin. Hadi al onu yumrukla. Vur bir şeyler yap. Vur kır parçala hadi.
Ya!
İşte bu. Ve yine kazanan arkadaşlar. Yine benim.
Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bay bay. Evet, bay.
Görüşürüz.